Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlara kendilerinden öncekilerin, Nuh, Ad, Semud kavminin, İbrahim kavminin, Medyen ahalisinin ve yerle bir olan şehirlerin haberi gelmedi mi? Onlara Resulleri apaçık deliller getirmişlerdi. Demek ki Allah onlara zulmediyor değildi. Ama onlar kendi nefislerine zulmediyorlardı. Medyen halkının taşıdığı kötü özellikler, bugün din ahlakından uzak yaşayan toplumlarda sık görülen ve yaygın olarak yaşanan özelliklerdir. Hatta bu gibi çirkin tavırlar o toplumlarda kimi zaman doğal karşılanabilmektedir. Bu nedenle Hz. Şuayb'ın kavmine yaptığı uyarı ve hatırlatmaların her biri, bugün yaşayan ve bundan sonra yaşayacak insanlar için de geçerlidir. Bu hatırlatmalardan tüm insanların öğüt almaları gerekir. Bugün de Allah korkusu ve din ahlakının sonucu olarak gerek günlük yaşamda gerekse ticaret yaparken dürüst bir tutum sergilenmelidir. Yeryüzünde adalet ve düzen korunmalı, bozgunculuktan uzak durulmalıdır. Aksi takdirde geçmişteki kavimlerin başlarına gelenlerin bir benzeriyle karşılaşılması kaçınılmaz olabilir. Elbette ki en doğrusunu Allah bilir. Burada iman edenlerin yapması gereken, Kur'an'da bildirilen güzel ahlakı yaşayarak diğer insanlara da güzel örnek olmaları, onları da güzel ahlaklı yaşamaya teşvik etmeleridir. Yüce Allah Kur'an'da samimi Müslümanların zulüm ve haksızlıkların sona ermesi, güzel ahlakın insanlar üzerinde hakim olması ve din ahlakının aslına uygun olarak yaşanması için ciddi çaba göstermeleri gerektiğini şöyle bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizden hayra çağıran, iyiliği, marufu emreden ve kötülükten, münkerden sakındıran bir topluluk bulunsun. Kurtuluşa erenler işte bunlardır.
Unutulmamalıdır ki Allah, dilediği anda dilediği insanı ya da toplumu helak edebilir. Ya da dilediğini yüceltir ve ona nimetler bahşeder. Her hayır ve güzellik Allah'ın elindedir. İnsanın görevi, vermiş olduğu tüm nimetler için sürekli Allah'a şükretmek ve O'nun rızasını aramaktır. Kur'an ayetlerinde şöyle buyurulmuştur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki sizden önce nice örnekler gelip geçmiştir. Bundan dolayı yeryüzünde gezip dolaşın da yalanlayanların uğradıkları sonuç nasıl oldu bir görün. Bu Kur'an, insanlar için bir beyan, sakınanlar için de bir hidayet ve öğüttür.